Dati Holding'in aylık olarak çıkardığı Dati Magazin dergisinin Genel Yayın Koordinatörü Burçak Güney, derginin yılbaşı özel sayısındaki yeniliklerden bahsetti. Dop dolu içeriğiyle ilginizi çekecek bu özel sayıda bakın neler var.
Dati Magazin dergisinin, e, dergimizin ikinci sayısında e, bir arada olmaktan büyük keyif duyuyoruz. Geçtiğimiz e, ay yayınlanmış olan ilk sayısı sonrasında e, büyük bir ilgiyle karşılanan dergimiz bu sayıda yine dop dolu ve e, sürükleyici içeriklere sahip. E, bunlar neler? E, öncelikle e, çok keyifli röportajlarımız var e, ve samimi röportajlarımız var. E, ama e, bu röportajlardan bazıları çok deneyimli bir gazeteci Fatih Portakal'a ait olan, kendisiyle alışveriş ve aynı zamanda deniz konuştuğumuz bir röportaj. Aynı zamanda bir basketbol duayeni Sayın Ergin Ataman'la yapılmış olan bir röportajımız var. Bunların yanı sıra dergide çok ilgimizi çeken ve aslında çok da keyifli olan bölümlerden bir tanesi de Ataköy Marina içinde yaşayan bir misafirimiz var. Martı Kamil. Marina misafirlerini ve ziyaretçilerini çok yakından tanıdığı ve aslında hiçbir rahatsızlığı olmamasına rağmen marinayı terk etmek yerine, yani uçmak ve gitmek yerine orada kalmayı tercih etmiş bir martı. Bu dergide Martı Kamil'le dair aslında röportaj gibi onun hayatı hikayesinden bazı kesitleri okuduğunuzda Ataköy Marina'yı ziyaret etmek ve kendisiyle tanışmak isteyeceksiniz. Bunun yanı sıra derginin içinde bulunduğu dönem itibariyle özel yılbaşı sayısı. Ama biz tabii pek çok içerikteki gibi yılbaşına neler alırız, ne tip alışveriş tüyoları veririzden ziyade biraz daha farklı bir bakış açısıyla yılbaşında yalnız gireceklere öneriler gibi alternatif yazılarla da desteklediğimiz konularla bir paylaşımda bulunduk. Onun yanı sıra yine her sayıda olduğu gibi modaya ve güncele dair olan bütün trendler dergimizin içinde. Bu trendler neleri kapsıyor? Sadece görsel görünümlerden ziyade nerelere gideriz? Yeni keşif alanları, hayatın farklı yerlerine dokunabileceğimiz alanları keşfedebileceğimiz yerler. Bunun için farklı noktalarımız var. Kifisya, bir Kifisya dosyası var. Onunla ilgili Sayın Hasan Ardıç'ın deneyimlerinden kendinizi de o seyahatin içinde gitmiş ve orada yaşamış gibi bulabileceğiniz güzel bir yazımız var.